Hoş geldin.
Hoş bulduk Derya.
Son tadımı sen yapıyorsun.
Evet.
Üç çeyrek altın için yarışıyoruz.
Evet bakalım hak eden kazansın.
Birincisini aktardık. Ve başlayalım. Ha, uyudun uyandın mı?
Başlayalım. Çok yorgunum. Kumsal dün gece hiç uyumadı da. Ondan biraz yorgunum.
Ya. İyi. Hadi o zaman hızlıca tadımı yapalım.
Toparlayacağız. Yapanın eline sağlık. Tadı güzel. Görüntüsü iyi. Bakalım. Çok kötü olmuş.
Nesi kötü?
Kesilmiyor tadı. Her şeyini çok kötü. Bu tabaktan başlayınca dedim ki hepsi de lezzetli olacak. Bu yorgunluk falan tatlıyla gidecek ama hiç öyle bir şey yok. Deryan ben mi yanlış görüyorum? Yumurta kabuğu mu var?
Yok, ben onu ta buradan gördüm. İnanamıyorum size gerçekten. Okan, ben sana yardımcı olayım.
Şurada.
Ya da yani şurada şunu görüyor musunuz?
Gerçekten yani tadım yapmaya geliyoruz. Bildiğin yumurtanın kabuğunu atmışlar içine. Yani hiç tadım yapmayalım.
Oo!
Herkes kendi tadımını yapsın ya.
Yumurtayı olduğu gibi atsaydınız ya içine.
Ben bir de küçüğünü gördüm. İyi ki o taraftan yememişim. Yazık gerçekten oraya tadıma geliyoruz.
Yani ooo.
Hani güveniyoruz. Daha da çıkıyor. Yani araştırsak herhalde hepsi yumurtadan yapılmış. Sıfır verebiliyor musunuz? Sıfır verelim ya.
Ya şimdi tabağın kime ait olduğunu bildiğimiz için hemen o görüntüleri şu an araştırıyoruz.
Kimin?
Bu kabuklar bunun içine nasıl düştü elbette bulacağız. Tabii ki de bu görüntüleri sizlerle paylaşacağız.
Yazık gerçekten yazık. Hani burada yemek yemeye geliyoruz.
Koca koca kabuklar inkar edilemez. O zaman nedir puanın?
beş, bir, bir. Sıfır olsa sıfır vereceğim de bir.
Bir tabağı beğendin, beş puan verdin, diğerlerine bir. O zaman gel şuradan hemen başlayalım.
Aynen bundan başlayalım.
İçinden yumurta kabuğu çıkan tabak kimin? Başak.
Diyecek bir şey bulamıyorum.
Şok içindeyim gerçekten.
Evet.
Ciddi anlamda.
Yumurtanın
Yani
Ayrı yere kırmıştık yumurta kabuklarını.
tatlısı var.
çok özenli bir şekilde ayrı bir yerde kırdım, içine attım ama gerçekten bu konuda da yengenin bir e, onun yüzünden olduğunu düşünüyorum ben.
Evet.
Çünkü sürekli e, beni acele ettiriyor, konuşturuyor, oyalıyor.
Evet. Evet.
Bir onu söylüyor, bir bunu söylüyor.
Ben sana ama evet.
Yardımcı olmuyor. Gelinliktir zaten üzerime giydirdi. Hayatımda en güzel yaptığım tatlardan biridir bu arada.
Benim eşimin önüne böyle bir tabak çıkaramazsınız. Onun sağlığını riske atamazsınız.
Ben buradan hepinize gerçekten çok özür diliyorum.
Evet.
Yani bir gelinlik diye tutturmuş bana giydirdi yani getirdi.
Tabak her haliyle kötü zaten.
Yok sana yakışıyor şöyle böyle kırmak istemedim. Giymeye gittim zaten. Hazırlarken de muhtemelen aklı oralardaydı. O yüzden dikkatim dağıldı, böyle gözümden kaçtı. Kendisi zaten baksaydı böyle bir hata olmazdı. Ben kaçırdım gözümden, kendisi yakalardı onu, oradan çıkartırdı.
Aklı başka yerdeyse buraya hiç gelmeyecekti.
Ben zaten ayak bağı olduğunu söylemiştim.
Marifetsizliği gelinlikten biliyor.
Yani getirdi, buraya giydirdi beni.
Kendi marifetsizliğini söylemiyor.
Kendim pasaklı iş yaptın yani.
Ya üstündeki elmalar falan gelemedim zaten.
Benim suçum yok.
Tamamıyla atılmış bir tabak.
Ben bunu tamam dedim, iyi niyetimden gideyim deneyeyim dedim. O sırada zaten pişmeden kendisi çıkartmış, ee, oraya koymuş.
Evet.
Görüntüler incelenecek.
Tabii.
Yani nasıl o kabuk bunun içine girdi göreceğiz. Kabahatlisi kim onu da göreceğiz. Devam edelim Okan.
Çok kötü hissediyorum ya.
Onun bir yanıyla evet. Sıradaki biri açıyoruz. Bakalım bu tabak kimin? Ebrular.
Yorumumu yaptım zaten, gerek yok.
Yani hayatında hiç tart yedin mi?
Hayatımda çok tart yedim. Bu kadar kötüsünü yemedim.
Bak benim nişanlım da yok. Benim nişanlım da hani bilemedi de o yüzden hayatında hiç tart yedin mi?
Tart bıçakla kesilmez.
Bu, bu tabak eğer bugün en yüksek puanı aldıysa bir bölümde gerçekten yazık.
Bence siz hak, hak yemekten başka hiçbir şey yapmıyorsunuz burada.
Beş verdiğin tabağı açalım. Sen bu beşi Beyhan'a mı yoksa Seda'ya mı verdin? Seda.
Vallahi seviniyorum.
Kız burada savundu tabağını. Seda bir dakika.
Kötü. Bir dakika ya, bir beş aldım, bir sevineyim bir kere de.
Bir dur, bir sevinme, bir dur.
Elinize sağlık.
Bir,
Ben kötü yapıp alayım bir kere de, bırakın ya.
bir dur, sevinme.
Aa.
Kız burada kendi ağzıyla dedi ki ben tartımı düzgün yapamadım. Ona rağmen gittin beş verdin.
Lezzetli olmuş.
Ama vallahi lezzeti güzel yedim.
Bakabilirsin tadına, gayet lezzetli.
Evet, e, tebrik ederim. Seda beş aldı, Beyhan bir. Geçmiş olsun ve gelelim şu yumurta kabuklarına.
Evet.
Okan sen buyur yerine geç ve şimdi Başak ve Şengün ablanın mutfağını izliyoruz.
Çok teşekkürler.
Bakalım o kabuklar tarta nasıl girdi? Ee, beyazını sarısını ayırırken orada evet kabuk düştü.
Ha. Bak bak sen kabuğu diğer, sarının içine düşürdün. Bak kabuğun parçasını ayırırken kabuğu soldaki kabuğun içine düşürdün.
Beyazdan ayırırken.
Gördün mü? Sonra onun içindekini de aldın, olduğu gibi muhallebinin içine attın.
Evet, ben de gördüm.
Ne oldu kızım?
Evet.
Tamam, karıştırırken onu hissedebilirsin orada.
Ha? Gözlük mü takacağım?
Karıştırıyorsun ya, hissedebilirsin yani.
Ha? E, gözlük takacağım, seni izleyeceğim.
Evet Başak.
Birazcık sen de dikkat etseydin en azından.
Biz seni bu gelinliğin içinde boy boy çok beğendik.
Birimiz diğerimiz hatalı.
O yüzden seni yeniden şuraya çarkın yanına alıyoruz. Yumurta kabuğu için çark dönecek şimdi. Aslında fena gitmiyordunuz. Hadi hızlıca çevir.
Nazara geldik.
Ah bas.
Allah olamaz ya.
Hadi yine iyisiniz.
Hafifledim. Kendi yükümü de kendim hafifletiyorum. Farkında mısınız?
Evet.
Kızım buradan dua ettim sana.
Evet, bütün puanları açtık, tadımları yaptık, ceza çarklarını çevirdik.
Konuşmak istemiyorum.
Artık geldik günün birincisini açıklamaya. Toplam puanları rica ediyorum. Siz ne yaptınız bugün böyle? İkişer ikişer aynı puanları almışsınız. Evet, kuraya kalanlar, Ebrular ve Sedalar. Evet, tam tamına üç çeyrek altın. Bakalım hangi gelinime gidecek? Her ikiniz de on dört puan aldınız. Kuradan çıkan Ebru.
Ay çok teşekkür ederim.
Ebru ve Seda ikiniz de on dört puan aldınız. Kuradan Ebru çıktı. Beyhan ve Başak sizler de sekiz puan aldınız.